Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bayram tatlıları hazır mı? Çok güzel bir bayram tatlısı yaptım sizin için. Görüntüsüyle, lezzetiyle inanılmaz bir tatlı. Muhteşem şerbetli bir tatlı. Sultan tatlısı, sultanların ağzına layık olur da bizim ağzımızın tadına uymaz mı? Laf aramızda yapımı da çok kolay. O kadar kolay olmasına rağmen muhteşem lezzetli bir tatlı. Of, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yapımına başlamak istiyorum. Buyurun sultan tatlısına.
Şerbetini yapmakla başlıyoruz. 3,5 su bardağı su tencereme koydum. Üzerine de 3 su bardağı toz şeker koyuyorum. Ve şimdi ocakta şeker eriyene kadar bir güzel karıştırıyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra 5 dakika daha kaynatacağım. Şerbeti yapmak işte bu kadar kolay. Kaynamaya başladı. 5 dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Şerbetim istediğim kıvama geldi. Şimdi artık altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum, ılınmaya bırakıyorum. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk olacak. Şimdi hamuruna geçelim. 200 gram tereyağı oda sıcaklığında olması önemli. Üzerine de 1 su bardağı şeker koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurta. Ve bir güzel şimdi çırpacağım krema kıvamına gelene kadar. Bakın çok güzel bir krema kıvamına geldi. Bunun için tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. 1 çay bardağı Hindistan cevizi. 1 su bardağı da irmik koyuyorum. 1 paket vanilya. 1 paket kabartma tozu. Şimdi yine hepsini güzel çırpalım. Sonra da ununu ilave edeceğim. İşte hepsini karıştırdık. Şimdi bu aşamada unu ilave edeceğim ama her zaman olduğu gibi kontrollü. Yaklaşık 3,5-4 su bardağı un alacak ama her zaman söylediğim gibi yumurtanın büyüklüğü fark eder, unun kalitesi fark eder, irmik fark eder. O yüzden bu aşamada kontrollü yapın. Yani yumuşak bir hamur olması lazım ama ele yapışmayan bir hamur olması lazım. Eğer ki kurabiyeniz, yani yaptığınız bu tatlının hamuru sert olursa şerbetini çekmez. En çok duyduğum şerbetli tatlılarda sorun bu. Şerbetini çekmedi. İşte bu yüzden çekmez. Şerbetli tatlıların hamurunun, kurabiyesinin yumuşak olması gerekiyor. O yüzden kontrollü yapın. Şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Şimdi yoğurmaya başlayacağız.
Tam 4 su bardağı un aldı. Bakın kıvamını size göstereyim. Yumuşak ama elime yapışmıyor. Bakın gayet yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Şimdi ne yapıyorum? Ceviz büyüklüğünde şöyle bezeler ayırıyorum. Şöyle onları yuvarlak hale getiriyorum. Tüm hamuru bu şekilde yapacağım. Sonra bir güzel haşhaşa bulayacağım. Gerçekten inanılmaz bir tatlı oluyor. Bunu kime dağıttıysam of Figen bu ne dediler. Yani gerçekten bunca zamandır yediğiniz en iyi şerbetli tatlı olabildiğini söyleyebilirim. 52 tane çıktı. Bakın hepsini yaptım. Şimdi bir su bardağı sütü şöyle tabağıma aldım. Her tarafını süte buluyorum. Ve mavi haşhaşa buluyorum. Gerçekten bu haşhaş çıtır çıtır böyle ağza geliyor. O kadar güzel oluyor ki hani bir ağızda patlıyor gibi böyle. Çok değişik bir duygu ve tat bırakıyor, öyle söyleyeyim size. Fırın tepsime direkt koyuyorum. Yağlamaya hiç gerek yok. Şöyle süte bulayalım. Daha sonra da mavi haşhaşa bulayalım. Ve direkt tepsimize koyalım. Hepsini yaptıktan sonra üzerlerine fındık ya da badem koyacağım. Ceviz de koyabilirsiniz ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Ama bence hem şık duruyor hem de lezzetine lezzet katıyor. Keyif sizin. Bakın fındıklar, bademler ne güzel yerleşebiliyor. Hiç çatlamıyor hamurum. Ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. 175 derece önceden ısıtılmış alt üst fırına gidiyor. Yaklaşık 20-25 dakika pişecek. Tatlılarım çıktı. O ilk sıcaklığı geçti. Yani bir 5 dakika beklettim. Şerbetim ılık, yani soğuğa yakın bir ılık. Ve şimdi şerbetimi de döküyorum şöyle. Bakın hemen içmeye başlıyor zaten. Şöyle 2 saat bırakacağım. İyice bütün şerbetini çekecek. Bakın bütün şerbetini içti. Hiç kalmadı, görüyor musunuz? Şimdi size dokusunu da göstermek istiyorum. Görüntüsü zaten inanılmaz gördüğünüz gibi. Bakın çatalı vurduğumda kıyır kıyır. Yani gerçekten kıyır kıyır. Bütün şerbetini çekmiş. Muhteşem, ağızda dağılan bir tatlı. Benim şekerpare tarifimi herkes bilir. Yani onun tadına 10 ekleyin. Yani öyle söyleyeyim ben size. Afiyet olsun. İyi bayramlar.
İşte sultan tatlımız hazır. Şerbetiyle, görünümüyle, tadıyla harika. Gerçekten sultanların ağzına layık değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.